Uzay, insanlık için her zaman büyüleyici bir sınır olmuştur. Gece gökyüzüne baktığımızda yıldızlara olan hayranlığımız ve onları keşfetme arzumuz canlanır. 20. yüzyıl, uzay yarışının başladığı ve Ay'a ilk adımın atıldığı bir dönemdi. Hubble Uzay Teleskobu'nun fırlatılması, uzayın derinliklerine dair bilgimizi genişletti. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun kuruluşu, dünya ülkelerinin ortak keşif çabalarının bir simgesidir. ISS'te yapılan araştırmalar, uzayda yaşamın sırlarını çözmeye yardımcı oluyor. Mars'a yapılan keşif görevleri ve kızıl gezegene insan gönderme planları, uzay araştırmalarının yeni bir boyutunu temsil ediyor. Mars'ta yaşam arayışı, uzay keşiflerinin önemli bir odak noktasıdır. Geliştirilen yeni uzay teknolojileri ve gelecekteki keşif araçları derin uzayın gizemlerini çözme potansiyeline sahip. Uzayın derinliklerine yapılan yolculuklar, bilim kurguyu gerçeğe dönüştürüyor. Uzay keşifleri bize sadece evren hakkında değil, aynı zamanda kendi gezegenimiz ve üzerindeki yaşam hakkında da bilgi verir. Uzayın keşfi, geleceğe dair umutlarımızı ve hayallerimizi besliyor.